Araf suresinde okuduğum ayette e, iki, e, iki anlayış derecesi veya bakış derecesine e, temas eden bir ayet var. Mühim bir ayet o. E, Araf suresi yüz yetmiş dokuz olsa gerek. Ne diyordu? Lehum e, kulubun la yefkahuna biha. Onların kalpleri vardır ama o kalplerle anlamıyorlar. Çünkü geçen programımızda biz bu kalp kelimesini biraz izah ettik.
Evet.
Kalbin aslında aklın esası olduğunu söyledik.
Akıl, kalp.
Yani bizim geleneğimizde e, kalp gerçekten akıldır ve kutsidir. Bundan dolayıdır ki buradan bir kere daha söylüyorum. Bazı e, hocalarımız, bazı ilahiyatçılarımız Kur'an'da geçen akıl, efela ta'kilun gibi şeyleri tamamen beyninizi çalıştırmaz mısınız diye tercüme edenleri var. Bu çok ciddi bir bilimsel hatadır ve aslında bir zihniyet dönüşümünün de yansımasıdır bu. Yani e, Rönesans'la beraber akıl kelimesi Batı'da tamamen intellektus'tan mind'a indirgenmiştir. Bizde de bunun yansıması olarak da akılın manevi tarafı olan bu kalbi meleke kısmı dışlanmış, tamamen e, beş duyu organının algılama sürecine indirgenmiştir.